Merhaba arkadaşlar, çektiğimiz iki rahatlatıcı videodan kalan sabunları bugün değerlendirerek sıvı sabun yapacağız. Ve bu şekilde artık sabunlar boşa gitmeyecek. Siz de küçülen sabunları kullanarak geri dönüşüm yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi öncelikle gereken malzemeler beş litre su, artık sabunlar ve karıştırmak için tahta kaşık ya da başka bir şey. Öncelikle sularım, beş litre suyumuzu tencereye döktükten sonra altını yakıyoruz ve sabunlarımızı ekliyoruz. Sonra yavaşça karıştırıyoruz. Ya, karıştırırken sabunlar yavaş yavaş erimeye başlayacak. Siz de kullandığınızda küçülen sabunları bu şekilde sıvı sabuna dönüştürebilirsiniz tekrar. Bu şekilde çorba gibi karıştırıyoruz.